Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugünkü videomuzda size neyi göstereceğiz? U dönüşünü anlatacağım arkadaşlar. İleride gideceğim. Zaten sağ şeritteyim, duracağım. Sola bir U dönüşü yapacağım. Tabii kurtarmayacak. Sola direksiyonumu çevirip duracağım. Sonra tam sağ yapıp biraz geri alacağım. Sonra tekrar tam sol yapıp döneceğim. Zaten yeni mevzuatta da bunlar dubaların arasında olacak büyük ihtimal arkadaşlar. Yani sağ taraftaki işte ağaçları duba sayın. Soldaki kaldırımda duba sayın. Hiçbir dubaya dokunmadan ileri geri bir ileri bir geri yaparak U dönüşü yapmamız isteniyor bizden yeni mevzuata göre. Tamam mı arkadaşlar? Eğer bunu yapacaksanız, eğer yapılması gerekiyorsa sınavlarda bunu şimdiden öğrenin. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar videomuza başlarken öncelikle tekrar sizden ricam, kanalımıza girdiğinizde YouTube kanalımıza abone ol. Hani sayfamıza giriyorsunuz ya, abone ol yazıyor, bir de sağ tarafta katıl yazıyor. Sağ taraftaki katıl butonunu tıklayarak ayda 60 lira karşılığında kanalımıza destek olursanız sevinirim. Memnun olurum arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz üzere yakıt almamız gerekiyor. Araba kendi arabam. Kurs aracıyla değil arkadaşlar. Ben zaten kursta aktif olarak çalışmaya bıraktım. Birkaç önceki videomda söylemiştim galiba. Arada gidiyorum, yardım ediyorum. Sadece özel ders veriyorum. Ehliyet almış, kendi arabasıyla ders izleyen kardeşlerimize. Ve arkadaşlar tabii aracımızda da yakıtlar pahalı biliyorsunuz. Biraz ekonomik durumlar sıkıntılı bu dönemde. Ayda 60 lira karşılığında o katıl butonunu tıklayarak Yavuz hocanıza destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar aracımızı çalıştıracağız. İlk videomuzda zaten arabayı çalıştırmayı, durmayı, kalkmayı öğrenmişsiniz diye düşünüyorum. Tamam mı? Ben ilk başta arkadaşlar zaten şöyle düşünüyorum. Bakın hep birinci viteste durun kalkın, durun kalkın, durun kalkın. Ayaklarınız, kaslarınız yansın, iyice iyice alışın, tamam mı? Demiştim ya size. Kafanıza iyice kazınsın o. Artık refleks haline gelsin. Sonra vites atmayı öğreneceğiz. Yani sonra birden iki atmayı öğreneceksiniz. İşte aşama aşama sonra işte dönüş yapmayı, geri gitmeyi, yokuş kalkış yapmayı, yokuş aşağı. Sırayla hepsini, hani sırası önemli değil ama bunları öğreniyor olmanız lazım. Öğrenmiş olmanız gerekiyor. Şimdi aracı çalıştıracağız arkadaşlar. Vitesimiz boşta diye kontrol ettik. Boşta mı diye baktık. Vites takılı olmasın, boşta olsun çalıştırmadan. Kontak anahtarınızı şöyle bir tık ileri çevirin. Ekran ışıkları bir yansın. Sistem bir devreye girsin arkadaşlar. İbreler şöyle bir oynasın. Ondan sonra bir daha karşıya doğru çevireceğiz. Benim aracımda pedallara basmadan çalışıyor. Bazı araçta debriyaja, frene basmak gerekebiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu araçta gerekmiyor. İleri bir daha çevirdim anahtarımı. Aracım çalışınca bıraktım. Arabam çalıştı arkadaşlar. Şimdi hareket edeceğim. Ne yapmıştık? Debriyaja bastık, frene bastık. Vitesimizi isterseniz önce el frenini indirin. İsterseniz önce vitesi bir alın, fark etmez. El frenini yukarı çekerek düğmesine bastım, ucundaki düğmeyi indirdim. Ekrandaki el freni çekil uyarısı söndü. Vitesimi 1'e alacağım. Sola bacağıma doğru ve ileri ittim arkadaşlar. 1'e aldım. Şimdi freni hafif kaldırdım. Burası düz mü? Bakıyorum, evet düz. Geri kaymıyor araba. Hafif debriyajımı yarımladım. Kavramaya getirdim. O esnada gaza dokunuyorum. 1, 2, 3, 4 saniye sonra debriyajı bırakıyorum. Kavramada 4 saniye tutuyorum debriyajımı arkadaşlar. Tamam mı?
Yani 4 saniye sayarken debriyajı kaldırmaya devam etmiyorum. 4 saniye sonra tutuyorum debriyajı. 4 saniye sonra bırakıyorum. Şimdi şurada duruyoruz arkadaşlar. U dönüşü yapacağız. Normalde kurallara göre sağa sinyal vermeniz lazım durmak için. Tamam mı? Duracağım. Zaten yavaşım. O zaman önce ne yapıyorum? Gazı bıraktım. Debriyaja basıyorum sonuna kadar. Sonra yavaşça frenime dokunup duruyorum. Durunca sinyalimi kapattım. Vitesimi boşa aldım. Debriyajı bıraktım. Şimdi sola döneceğim arkadaşlar. Tam sol yapacağım. Şimdi tekerlerim düz. Direksiyonum düz. Önce onu da göstereyim size. Eğer şu kameradan görebiliyorsanız. Düz arkadaşlar. Şimdi direksiyonumu sonuna kadar sola çevireceğim. Bakın. Şu alttaki küçük yere bakın. Parmağımla göstereyim. Çeviriyorum. Bakın tuttuğum yer şurası. Elim sinyal sileceğe değil arkadaşlar. Çevirdim bakın. Sonuna kadar artık gitmiyor burası. Tamam mı? Ha hocam ben düzlemem gerekirse nasıl anlayacağım? Tekeri görmüyorum. Bakın sola çevirdim daha gitmiyor. Burayı iki kere aşağı getireceğiz arkadaşlar küçük yeri. Bakın iyi izleyin. Şu bir. Yani aslında bir yarım tur. Bir daha çeviriyorum tamamen. İki. Ne olmuş oldu? 1,5 tur çevirdim. Tekerlerim dümdüz oldu. Şimdi tekrar sonuna kadar sola çeviriyorum. Yani 1,5 tur sola çevirdim. Tam sol oldu. Şimdi döneceğim. Sinyalimi sola verdim. Aynama baktım. Debriyaja basıp vitesi 1'e aldım. Zaten ayağım frendeydi. Hiç bırakmadım arkadaşlar. Şimdi freni kaldırdım. Debriyajı yarımlıyorum. Bakın yarım debriyaj ve frenle dönüyorum. Gaz vermiyorum. Tamam mı burada? Hiç riske atmayın. Çünkü sağda duba ve karşıda da duba olacak. Gazla gitmeyin. Yarım debriyaj ve frenle yavaş yavaş gidin. Kavramada tutun debriyajınızı. Duracağız. Tam debriyaja basın, frene basın, durun. Artık daha gidemem. Dubaya veya kaldırıma değerim. Şimdi direksiyonumu tam sağa çevireceğim sonuna kadar. Sonuna kadar giderek iyice çeviriyorum. Artık gitmeyince tam sağ. Şimdi arkadaki dubaya değmeyecek kadar, yani duvara ya da ağaca değmeyecek kadar düşünün sınavda. Orada duba olacak ya. Freni bıraktım. Debriyajı yarımladım. Vitesi geri almayı unuttum tabii. Vitesi geri aldım. Bakın insanlık hali arkadaşlar. Unuttum ama araba milim kımıldayınca anladım. Hiç sorun değil. Tamam mı? Bakın insanız. Şimdi freni kaldırdım yine. Debriyajı yarımladım. Hafif hafif böyle debriyaj ve fren kontrolüyle geliyorum. Aynamdan arkadaki dubayı kontrol ettim. Önümde yer açıldı. Dönecek kadar yeterli. Daha fazla gitmiyorum. Vitesimi 1'e alıyorum. Direksiyonumu şimdi tam sola çeviriyorum. Sonuna kadar bakın gitmiyor artık. Yine freni hafif kaldırdım. Debriyajı yarımladım. 1, 2, 3, 4. Debriyajı kaldırdım. Direksiyonumu bir yarım, bir tam. 1,5 tur topladım, gördünüz mü? Bir yarım, bir tam. Şimdi ufak ufak gidiyorum gazla. Gördünüz mü arkadaşlar? Olay bu. Şimdi hatta tekrar şurada yapayım arkadaşlar size. Sağa sinyalimi vereyim. Şurada şöyle debriyaja frene basıp durayım arkadaşlar. Durdum. Şimdi tekrar yapıyoruz. Sola sinyal döneceğim. Direksiyonumu sonuna kadar sola çevirdim. Full sol. Şimdi sola dönmek istiyorum. Debriyaja basıp vitesimi 1'e aldım. Bakın iyi izleyin.
Tam solda. Düzeldiğim zaman birazdan anlatacağım. Şuraya iki kere aşağı getiriyorum demiştim ya başlangıçta. Birazdan, şimdi değil, birazdan onu yapacağım. Şimdi burada sağda dubalar var diyelim kaldırımın orada, tamam mı? U dönüş yapacağınız yerde. Solda da var. Dubalara değmeden döneceğiz. Gideceğiz. Bir geri geleceğiz. Sonra bir ileri bir geri yapacağız. Yani öyle düşünün. Şimdi freni kaldırdım ama freninden ayağımı çekmiyorum. Üstünde. Dokunmasam da üstünde. Debriyaja yarımladım. Yarım debriyaja gidiyorum. Gerektiğinde frenle şöyle hafif hafif aracımı yavaşlatıyorum. Karşıdaki dubalar var diyelim. Dubalara doğru yaklaştım. Debriyajıma basıp frene bastım, durdum. Tamam mı arkadaşlar? Sınavda öyle düşünün. Şurada dubalar var gibi düşünün. Değersek kalırız. Şimdi direksiyonumu tam sağa çevireceğim sonuna kadar. Arabamın arkası sağ tarafa gitsin istiyorum çünkü. Vitesimi de geri alıyorum. Arabamın arkası sağa gidecek. Freni kaldırdım. Debriyajı yarımladım. Hafif hafif geldim. Önümde yer açıldı. Debriyaj fren yaptım, durdum. Vitesimi yine bir aldım. Direksiyonumu sonuna kadar sola çeviriyorum. Sinyal de vereyim hadi sola. Freni bıraktım. Debriyajı yarımladım. Dönüyorum bakın. Arabam düz olduğunda direksiyon toplayacağım şuraya iki kere. Bir, iki. Bir buçuk tur. Ve her şeyi bırakıp gaza dokundum. Gördünüz mü? Tekerlerimi düzelttim. Arabam istediği yere geldiğinde, istediğim yere geldiğinde tekerlerimle bir buçuk tur yaparak direksiyonumu düzelttim. Sağa sinyalimi verip aynamı kontrol edeyim. Şuraya yanaşayım arkadaşlar. Şimdi zaten yavaşım. Vitesim hala birde olduğu için önce gazı bıraktım. Debriyaja tam bastım. Sonra frenimi basarak durdum. Vitesimi boşaldım. Vitesi boşalınca ne yapabilirim? Debriyajı bırakabilirim. Freni bırakmak için ne yapabilirim? El frenini düğmesine basmadan çekiyorum. Cırt sesini duyuyorum. Çektim. Freni de bıraktım. Şimdi kontak anahtarımı da geriye doğru kapatayım arkadaşlar. Bu da şöyle camı da açayım, sıcak oldu. Arkadaşlar bu da U dönüşü. Tamam mı? Yani siz bunu tabii dubaların arasında yapacaksınız. Ben size mantığını anlattım. Zaten mantığını anladınız mı? Bakın bunu böyle yerlerde, sakin yerlerde, boş yerlerde yapıyorsanız, eğer yapabiliyorsanız, hani hocanız size parkura gittiğinizde direksiyon hocanız size ya işte kardeşim, ablacığım, abicim, kızım bunu böyle yapacaksın bak şuraya geldiğinde şöyle, buraya geldiğinde böyle dediğinde zaten şöyle bir iki denemeden sonra hemen şiir gibi yaparsınız. Yani buraya alışıksınız, oraya değilsiniz ama bir iki yapmaya bakar o iş. Hemen alışırsınız. Mesele temelin olması, temelinizin olması, mantığını biliyor olmanız. Tamam mı arkadaşlar? Unutmayın. Biz bir aileyiz. Ben de dedim, yani size söylediğim gibi sizler de benim bir yakınımsınız. Mutlaka bir şeyler bilerek giderseniz çok faydalı olur sizin için. Çok en azından fazla para harcamamış olursunuz. Öbür türlü özel derslere sürekli para vermeniz gerekir. Onları öğrenmek için vakit lazım. Pratik yapmadan giderseniz, sıfırdan öğrenmeye başlarsanız, şimdi şöyle düşünün. Arkadaşlar bakın, benim rahmetli babam, Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun. Bana daha okula gitmeden önce böyle eğitimi çok seven, öğretmeyi, öğrenmeyi çok seven bir insandı. Bana okula gitmeden, ben daha o zamanlar okul 7 yaşında başlıyor arkadaşlar birinci sınıf. Ondan sonra Okumayı, bakın alfabeyi öğretmişti. Okuma yazmayı öğretmişti. Tamam mı? Ondan sonra matematikte 100'e kadar saymayı, toplamayı, çıkarmayı, öyle işte ufak tefek işlemler öğretmişti. Hatta yetinmemişti. İngilizce alfabeyi de öğretmişti, ezberletmişti bana. Ben okula ilk gittiğimde o ilk birinci, ikinci, üçüncü sınıf var ya, bana çok saçma gelmişti arkadaşlar. Ya dedim ki bunlar ne yapıyor ya? Ellerine sopa, fişlere A yazmışlar, L yazmışlar, I, A, L, I, L, A, L. Böyle okuyorlar, tamam mı? O da 6 ay sonra okula başladıktan, harfleri falan öğrendikten sonra. Bana çok mantıksız, tuhaf gelmişti, kolay gelmişti. Neden? Altyapım olduğu için. Tamam mı arkadaşlar? İşte direksiyon dersi diyor arkadaşlar. Altyapınız olursa, benim oğlum da mesela bir kere, hanım da eşim de yengeniz de bir ders aldı, sürücü kursuna yazdırdım. İkisi de bir kere ders aldı. Parkura gittiler, iki tur attılar, sınavı geçtiler. Neden? Çünkü daha öncesinde boş yerlerde araba sürmeyi öğrettiğim için arkadaşlar. Tamam mı? Mutlaka varsa imkanınız, sizden ricam boş vakiti boşa harcamayın. Mutlaka pratik yapın ki kursta da rahat edin, sınavda tekte geçin, üzülmeyin. Tamam mı? Videomuzu bitirirken arkadaşlar yine desteklerinizi esirgemeyin. Kanalımıza girdiğinizde abone ol değil de sağ taraftaki katıl butonuna da abone ol. Tabii ki olun ama sağdaki katıl butonuna da tıklarsanız, kanalımıza ayda 60 lira karşılığında destek olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşeceğiz arkadaşlar. Devamı geliyor, merak etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.